Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk öğretmenim, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam.
İyiyiz.
Çok heyecanlıyız hocam.
Yeni yılınız tekrar hayırlı olsun.
Hocam sorular kolay
Hocam görüşmeyeli bir sene oldu.
Evet.
zor mu?
Her zamanki gibi normal.
Hepsi mi var yoksa bir ünite mi?
Hocam sabit süratli hareket konusundan çıkacak mı?
Evet, süratten de var.
Sürat zaten çok kolay bir konu hocam.
Hayır hocam, sabit sürat.
Sabit
Evet ya.
Tüm
sürat mi hocam?
Ama öğretmenim şu
konulardan var çocuklar. Her konudan koymaya çalıştım. Süratten daha fazla.
öğretmenim şu
Sabit sürat konusu var mı hocam?
Evet.
Ağırlıklı hangisi çıkacak?
Yani sürat daha fazla. Diğer konulardan da
öğretmenim şu kağıttaki süre meselesi olmasa çok güzel olacak da süresi olduğu için yani acele ediyorum ben. Onun için cevap yanlış çıkıyor.
acele etmeden sakince cevap vereceksin.
Sonra üzülüyorum.
Hocam daha başlamadınız değil mi?
Çok stres yapmayın.
Merhaba hocam.
Yani normal bir sınav olarak değerlendirin.
Bekleyince de ondan sonra bekleyince de fazla bekleyince de hocam çok az puan veriyor.
Yani o kadar biz deneme sınavlarına girdik.
Peki. Şöyle yapalım.
Öğretmenim pini şimdi hemen gösterecek misiniz?
Evet.
Tamam. Bekliyorum.
Hazır mıyız çocuklar? Başlatıyorum.
Hazırız
Merhaba hocam.
Evet öğretmenim.
hocam.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Öğretmenim.
Hocam kendi adımızı mı gireceğiz yoksa böyle farklı ad?
Kendi adınız. Kendi adınız. Evet, birazdan pin geliyor.
Yeni yılın ilk yarışması hocam.
Evet hocam.
Aynen.
Hocam yayınınızı kutlarım.
541 70 94. Sağ ol. Hepinizin yeni yılını kutluyorum tekrar.
Ben de hocam sizin yayınınızı kutluyorum.
Her şey olur inşallah.
Öğretmenim ben başıma 6'yı yazmadım ama bir sıkıntı olur mu?
İnsanlar için iyi şeyler olur. Efendim?
Ben başıma 6 ile numaramı yazmadım da bir sıkıntı olur mu?
Yok yok, gerek yok. İsim olsa yeterli.
Evet.
Hocam sanırım bir iki kişi girmedi.
Hocam benim adım gözükmüyor sizin orada. Ha varmış, tamam hocam varmış.
Şöyle yapayım.
Öğretmenim 3 kişi eksik.
Hayır, iki
kişi eksik, bir kişi eksik.
Evet.
Öğretmenim şu anda herkes var öğretmenim. Şu
Hayır, derse biri katıldı. Bekleyin onu.
Aynen, biri daha katıldı şimdi.
Kişi var hocam, bir kişi kaldı.
Nasıl vs attık?
Hocam bence başlatalım.
Öğretmenim biri çıktı.
Hocam düştük.
Tamam, bir saniye bekliyorum.
Hocam
İnşallah yeni yılda güzel sonuçlar olacak.
Son bir
Hocam ya çok pis sinirlendim hocam. Bir tane oyun indirdim hocam. Önceden grafikleri çok güzeldi.
Evet.
Şimdi çok kötü hocam. Yükseltemiyorum.
Başlıyoruz. Hepinize başarılar.
Başlayalım hocam.
Hocam bir dakika Hocam herkes girdi.
hocam.
Herkes girdi hocam, sizi saymadığım için.
Herkes tam.
İlk sorumuz. Birim zamanda alınan yola ne denir? Kuvvet, ağırlık, sürat, dengelenmiş kuvvet. Sürat olacaktı. Şu an 5 kişi bilemedi sadece. Sıralamamız Ceyda, İpek, Muhammed Efe ve Mehmet Ali. 2. Belli bir yolu kısa sürede alan kişi daha süratlidir. Doğru mu yanlış mı?
Hocam bugün dışarıda öyle bir macera yaşadık ki.
Doğru olacaktı. 30 kişi bildi. Hayırdır macera ne oldu Mehmet Ali?
Hocam bitsin yarışma anlatırım.
Tamam. İpek ve Muhammed Efe ilk iki sırada.
Başka macera yaşayanlar da varmış.
3.
Hocam bizim hayat macera.
120 kilometrelik yolu 3 saatte alan motorun sürati kaç kilometre bölü saattir? 30, 40, 60, 20.
Hocam burada birazcık hızlı olmak gerekiyor yani.
İyi, matematik olmayan ben bunu beğendim.
Hocam bir de biz bunun üstüne çok soru
40 olacaktı.
Ne bileyim.
30 kişi bildi bunu. Sıralamamıza bakıyoruz. Azra ve Oğuzhan geldi. Üçüncü ve dördüncü.
Öğretmenim 100 puan yüzünden ilk 5'e giremiyorum ya.
Hocam Hesap yaptım
Diğer soruya geçiyorum.
Olabilir.
İç organlarımızın yapısında bulunan kaslar isteğimizle çalışır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam ya sonradan bastım yanlış.
Yanlış olacaktı.
Öğretmenim yanlışlıkla elim Tru'ya değdi ya.
33 kişi bildi bunu.
Oh be.
Sıralamaya bakıyoruz. Oğuzhan ve Esra 3.
Canıma da
4. sıraya geldi. 5. 6 Newton ve 9 Newton'luk kuvvetlerin alabileceği en küçük değer kaçtır? 15, 6, 9, 3.
Hocam ilk üç sıra hangi sınıftan olursa onlar mı kazanıyor?
Tabii.
Hocam ben full yapıyorum da hızlı yapamıyorum işte.
3 olacaktı çocuklar. 32 kişi bildi bunu.
Önemli olan doğru yapmak hocam değil mi? Hızlı yapmak değil.
Evet. Şu an sıralamaya Doruk ve Aybüke geldi. 6.
Evet, ben bir yanlış yüzünden orada da süre gitti.
Oynamaz eklemler arasında eklem sıvısı ve kıkırdak bulunur. Doğru mu yanlış mı?
Hocam ben daha yeni gelebildim. Kaçıncı sorudayız?
6. sorudayız.
Tamam hocam.
Tarık geç kaldın.
65.
Yanlış olacaktı.
sorudayız.
Çok geç, evet geç kaldım.
Bulunmaz.
Bir an unuttum hocam ya.
Misin biraz olduğunu?
Pin kodunu girip başlayabilirsin Tarık.
Hocam benim de hiç aklımda yok.
Hocam başladım.
Bir tane arkadaş hatırlattı.
Doğru yaptım hocam şimdi.
Tamam. Devam ediyoruz.
39. sıradayım.
Aybüke dördüncülüğe yükseldi. 7.
Aga.
Saatte 20 kilometre giden araç 15 dakikada kaç kilometre yol alır? 1 saatte 20 kilometre giden araç 15 dakikada kaç kilometre yol alır? 10, 15, 8, 5.
Hocam yanlış yaptım galiba. Çok geç işaretledim ve yanlış yaptım.
Ben de hocam kararsızım.
Aa doğruymuş hocam.
Cevap 5 kilometre olacak.
Doğru be.
Çünkü 15 dakika saatin dörtte biri olduğu için 20 kilometrenin de dörtte
Yes be.
Oh be hocam.
biri 5 olacak. Doruk ve Burçe sıralamaya girdi.
Biliydim böyle olacağını.
8. Bir saniyede 2 metre giden bisikletli bir saatte 3600 metre gider. Doğru mu yanlış mı?
Hocam ya, biraz daha erken girseydim. Kolay sorular. Birinci olabilir mi?
Doğru yapıyorum da ya, yavaş yaptığım için geri.
İlk sorular kolaydı zaten.
Hocam ya yanlış yaptım ya da çok yavaş yaptım hocam. Hem yavaş hem de yanlış yaptım.
Yanlış.
Doğru.
Doğru yapmışım
Doğru.
Yanlış olacaktı.
hocam ama yavaş.
17 kişi bildi.
Doğru yaptım ama yavaş işaretledim hocam ya.
Çünkü 2 metre giderse bir saniyede bir saatte ne kadar gider?
62, 180, 180 metre.
7200 metre gider değil mi?
Oo, o kadar mıydı? Oo.
Doruk, Hüseyin ve Esra
Bunu hesaplamadım.
Aa hocam ikinciyim.
sıralamada. Bir saatte 60 kilometre giden araç 10 dakikada kaç kilometre gider? 12, 15, 10, 20. Saatte 60 kilometre giden araç 10 dakikada kaç kilometre gider?
Yanlış yaptım hocam.
Yanlış yaptım evet.
Ben de hocam. Hocam doğru yapmışım ya.
10 olacaktı.
Hocam salladım tuttu ya.
24 kişi bildi bunu. Sıralamamız Ömer, Arda Gilit ve Muhammed Efe geldi.
Hadi Muhammed.
10. Soluk aldığımızda diyafram kası kubbeleşir. Doğru mu yanlış mı?
Hocam bunun aslında kendimizde cevabı var. Nefes alalım.
Yanlış olacaktı. Düzleşir olacaktı.
Hocam yanlış yaptım ya. Bir yanlışım var.
16 kişi bildi.
Hocam nasıl hiç kimse bilemedi bu soruyu ya?
Geçeceğim seni
Muhammed Efe, Ömer Kaan ve İpek Ekin geldi sıralamamıza.
Bizden tek İpek var hocam.
11. Boşaltıma yardımcı olup su buharını dışarı atan organımız hangisidir? Karaciğer, deri, kalın bağırsak, akciğer.
10. falan işaretledim ama doğru.
Hocam yanlış işaretledim.
Ben de Tarık.
Hocam çoğu kişi karaciğerde gitti.
Hocam yanlış işaretledim.
Canın sağ olsun.
Cevap, cevap, cevap deri.
Akciğer olacaktı.
Hocam yanlış işaretledim zannediyormuşum.
16.
Hocam doğru yapmışım.
Doğru işaretlemişim.
Hocam nasıl deliydi?
Hocam ben salladım.
Deli diyen saflara selamlar.
Furkan ve Hüseyin sıralamaya geldi.
Aa, Furkan geldi.
Hocam Doruk yanlış yaptığı gibi.
Hüseyin de geldi.
Zıt yönde 4 Newton'luk iki kuvvet etki ederse cisim sabit süratle hareket eder. Doğru mu yanlış mı?
Hocam ben ilk başta soruyu anlamadım.
Ben de.
Bu olacaktı.
Hocam ne?
Hani zıt yönde iki kuvvet etki ettiğinde büyüklükleri eşitse
Hocam 35 puanla beşincilik
Öğretmenim mantıklı sıfır olduğu
sabit
gidiyorum.
için.
süratle hareket eder olabilir olacaktı. 16, 23 kişi bildi.
Ama hocam şey olmaz mıydı? Sıfır olurdu bile şey.
Tamam, duruyor da olabilir, sabit süratle gidiyor da olabilir.
Tamam sabit.
Hüseyin ve Semih sıralamaya geldi.
Ya hocam ya 35 puanla dördüncülük.
13. Güneşe en uzak gezegenin sınıfında yer alan ve uydu sayısı fazla olan gezegen hangisidir? Jüpiter, Neptün, Satürn, Uranüs.
Hocam uydu sayısı en fazla demiyor ki.
Güneşe en uzak gezegenin sınıfı biliyorsunuz gaz gezegenler sınıfı.
Aynen Tarık.
Hocam ama burada en fazla demiyor ki şimdi.
Fazla olan yani en fazla Tarık.
Cevap Satürn olacaktı. 17 kişi bildi.
Nasıl ya?
Hayır.
Hocam ya bunu yanlış yapabilirdik ya.
Gaz gezegenler arasında uydu sayısı en fazla olan Satürn'dü. O yüzden cevap Satürn olacak. Osman ve Gülşah sıralamaya geldi.
Maşallah herkes şey işaretlemiş hocam. Jüpiter'i.
Osman yerimi çaldı ya. Osman
Helal Osman, böyle devam.
14.
bekle geliyorum oğlum.
Hadi Osman.
Güneşe yakınlıkta ikinci sırada yer alan gezegenin ikizi Mars'tır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam yanlış yaptım galiba. Çok hızlı okudum. Ama doğru yaptım.
Doğru
Hocam ben
Ben
Soru
yaptım hocam ben doğru.
bilerek yaptım.
ikinci sırada Venüs biliyorsunuz.
Birincilikten düştüm.
Venüs'ün ikizi
Ağlayın. Ağlayın.
Venüs dünyanın ikizi hocam.
Dünya'dır. Dolayısıyla yanlış olacaktır.
Osman'a geçtim hocam. Osman'a geçtim. Osman'a geçtim.
Sıralamaya bakıyoruz.
Kesin.
Helal Büşra. Hadi Osman.
Değişmedi sıralama.
Tarık kaçıncı
Karasal gezegenler arasında en soğuk gezegen hangisidir?
Öyle.
Dünya, Merkür, Venüs, Mars.
Hocam yanlış yapmış olabilir.
Ben de hocam. Ama doğru yaptım.
Hocam bu altı soruda hepsini bilmem lazım.
Mars olacaktı. Dördüncü sırada yer alan.
Herhangi bir yanlışlığını yakalayacağım Osman oğlum.
28 kişi. Hüseyin dördüncü sıraya yükseldi.
Osman yardır, Hüseyin geçmesin.
Osman geliyor oğlum.
16. Yörüngesi en küçük olan gezegen Neptün'dür.
Osman dikkat.
Doğru mu yanlış mı?
İlk hesapladım.
Güneş etrafında
Yanlış yaptım hocam. Hocam yanlış yaptım ya.
Oley doğru be.
olanını yörünge olarak değerlendiriyoruz.
Merkür okudum. Hocam Merkür okudum ya.
Yanlış olacaktı. 28 kişi bildi.
Hüseyin hani geliyordu, ne oldu?
Evet Hüseyin.
Sakin olun çocuklar.
Lan ben biliyorum soruyu bir kere. Cevabını bildikten sonra önemli değil. <laughs>
Beyda sıralamamıza geldi. 17. soru. 3 dakikada 5 kilometre giden araç 9 dakikada kaç kilometre yol alır? 27, 12, 9, 11.
Hocam çok kolay bir soru bak. Mantığı anlayınca
Hocam ikinci sınıf konusu gibi. Sayma.
Aynen Tarık.
Ay hocam bunu yapamayan da ne bileyim.
Hocam çok basit ya.
Hocam ikinci sınıfın sayma sayıları sorusu. Ama biraz
direkt 5'te 3'ü çarpın 15.
Evet, 15 olacaktı. 17 kişi bildi.
Yani.
27 ne alaka? Hocam 11 kişi.
5, 10, 15.
Evet, tek sıralamamıza geldi.
Hocam nasıl ben nasıl ama?
Tekrar devam ediyoruz.
Hadi böyle devam çocuklar.
12 kilometre yolu 2 saatte alan araç yarım saatte 3 kilometre yol alır.
Yapamadıysan yani ne bileyim.
Doğru mu yanlış mı?
Yaptım oğlum, doğru yaptım da.
Hüseyin biraz daha sakin Hüseyin.
Osman sakın kaptırma.
Doğru olacaktı. 2 saatte 12 kilometre gidiyorsa 4'te 1 oranında yarım saat karşılığı olur.
Hocam birazcık takıldım ama yaptım.
Dolayısıyla 3 kilometre
Bileydim böyle olacağını.
olacaktı.
Ne olacak oğlum, sen kazanınca madalya takıyorlar ya.
Sıralama yine aynı kaldı. 19.
Bekle Osman hala.
Kuzeyde 6 Newton ve güneyde 2 Newton iki kuvvetin dengeleyici kuvveti kaç Newton ve yönü nedir? 4 Newton kuzey, 2 Newton güney, 4 Newton batı, 4 Newton güney.
Hocam yanlış işaret.
Ya hocam yanlış yaptım ya. 4 Newton'u gördüm.
Kafam karıştı ya.
Hocam adam gülme krizi geçiriyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hocam ya of, kare olacaktı cevap.
4 Newton güney olacaktı. Dengeleyici kuvvet.
Kuzey diyenlerden biri.
Hocam ben gittim Batı'yı işaretledim hocam.
Sıralamaya bakıyoruz. Gökçen Efe geldi üçüncülüğe. Son soruya geçiyoruz.
Hadi Gökçe görelim.
Hadi bakalım. Paraşütle atlayan sporcu dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir.
Bunu sağlayacağım.
Doğru mu yanlış mı?
Ben işaretlemediysem ne biliyorum ya.
Ben sağladım hocam.
Hocam mantıksız.
Bilerek en son işaretledim hocam.
Hocam salladım tuttu.
Yanlış olacaktı.
Hocam ciddiyim.
Ben de hocam.
29 kişi bildi.
1000 puan kazandım hocam. Ciddiyim.
Evet, sıralama. Üçüncü Osman.
Osman!
Tebrikler.
Helal be Osman, helal.
İkinci Doruk.
Osman. Doruk helal.
Tebrikler. Ve
Haydi
Hocam üçüncü
birinci
Muhammed, haydi Muhammed, haydi Muhammed.
Hocam ya Osman nazar değdirdi hocam.
Muhammed
Muhammed Efe.
Osman yerimi çaldı.
Tebrik ediyorum.
yine
Osman!
Bay bay hocam.
sanırım ikinci birinciliğim.
Osman!
Peki çocuklar,
Helal Esma.
Hocam bayağı zevkliydi.
bugünlük bu
Hocam çok
Hocam ben anlatayım mı hocam?
kadar. Ha, anlat bakalım, evet.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Hocam biz top oynuyoruz sahada hocam, tamam mı hocam? Oynuyoruz. Sonra polis geldi hocam.
Evet.
Ben dedim polis geliyor dedim, inanmadılar. Sonra baktılar hocam. Kaçmaya çalıştık. Orada delikler biraz var hocam. Kaçıyoruz. En son ben çıktım hocam. Çıkarken yere düştüm. Sonra arkadan kaçtık. Ama hocam bize gelmemiş. Başka birine. Ama yine de kaçtık hocam.
Ha, yakalanmadınız yani.
Arkadan. Evet hocam. Ama gördü.
Az kalsın ceza yiyecektiniz değil mi?
Evet hocam.
Öğretmenim biz de çıkmıştık. <laughs> Ama polis geldiğinde biz hemen kaçtık. Adam diyor ki burada bir sürü çocuk vardı, nereye gittiler bir anda dedi böyle.
10 ile 17 arası marketlere gidiş serbest ama çocuklar için herhalde yaş sınırlaması var. Sanırım yasak.
Evet, maskemizi takıp çıkmıştık bir kereliğine.
Evet.
Öğretmenim biz de öğretmenim biz dışarıda
Aa hocam biz keyif yapıyoruz hocam. Cipsleri alıyoruz, içecekleri alıyoruz. Keyif.
öğretmenim biz dışarıdaydık. Dışarı çıkmıştık. Yani çok yakındık. Sonra öğretmenim polis geldi. Biz kapının önüne şey yaptık. Kapının önünde araba vardı. Onun yanına gittik. Bu arada polis bize gülümsedi, sonra <laughs> korktuk.
Ha, anladım. Belki küçüksünüz diye bir şey dememiştir. Peki. Hepinize iyi akşamlar diliyorum çocuklar.
Doğru düzgün ceza yazmıyorlar ki hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Yeni yılınız kutlu olsun.
Görüşürüz hocam.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Seneye size.